Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? İlk önce like atıp abone oluyoruz arkadaşlar. Abonelerimiz gerçekten çok çoğalıyor. İnşallah daha iyi yerlere ulaşacağız. İlk önce arkadaşlar buradaki tahminlerinizi alayım ilk önce bir. Hemen birkaç dakika videoyu durdurun veya hemen yazın arkadaşlar. Benim tahminim dört milyon coins arkadaşlar. İnşallah daha fazla olur. Yazdıysanız hemen geçiyorum. E, coinsleri aldıktan sonra video durduracağım arkadaşlar. Çünkü e, pazarın fiyatları iyice düşmeye başladı beklediğim gibi. Şu ana kadar kurmuş olsaydım kadroyu en az bir buçuk iki milyon zarardaydım. Onun için direkt alıyorum coinsleri arkadaşlar. Hemen yavaş inşallah çok güzel bir kar edeceğimizi düşünüyorum. Almaya başladım. E, coinsleri alınca videoyu durduracağım. E, kadro kurması sabah gelir büyük ihtimalle. Çünkü fiyatları falan hesaplayacağım. Hemen bunları aldık. İnşallah güzel bir şey alacağız. E, sonlara doğru görüyorsunuz Luyindama, Feghouli falan, Ospina'yı falan sattım arkadaşlar. Ne var? seksen dokuz oyuncu, seksen dokuzun maksimum içinde dondurma futboldan aldım. Bakıyoruz. Haydi bismillah. Oha! Çüş! yedi milyon coin sarkım. Oha! Beklemiyordum. Manyak bir kadro kuracağım arkadaşlar. Gerçekten bu video like atıp abone olursanız mükemmel olur. Mükemmel bir video gelecek arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Zaten sizin için bir iki saniye olur durdurma süresi. Mükemmel bir kadro kuracağım. Beğenmeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Two thousand years later.
Gelen kutusundaki her şeyimizi aldık. yedi milyon coins'e yakın oldu yani yedi milyon coins oldu. Ben de ona göre bir transfer listesi oluşturdum. Beklemediğiniz isimler var, gerçekten çok güzel. E, biraz geç attım biliyorum çünkü fiyatlarının düşmesini bekledim. Yani herkes teklifi alsın böyle satsın, fiyatları ucuzlamasını bekledim. Şimdi yetti, kalanlarla böyle beceri geliştirisini falan falan yapacağız. Videonun e, kaç gen olacağımızı tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. İlk önce kaleciyle başlayacağım. Direkt önünüze geldim. Manuel Neuer arkadaşlar. E, yedi yüz on üç bin lira. seksen yedilik, gerçekten çok seviniyorum, seviyorum yani. Dünyanın en iyi kalecilerinden biri. Hayranıyım. Bunu aldık. İlk önce sağ beke geçeceğiz arkadaşlar. seksen beş yazalım. Tahmin edebilirsiniz. Liverpool'un sağ beki Alexander Arnold. O da tam tamına yedi yüz altmış bin liraymış. Şöyle yapalım. yedi yüz altmış bin liradan hemen buna verelim arkadaşlar. Aa, yedi yüz yetmiş mi? Satılmış o zaman çünkü ben en düşük fiyatlı sekiz yüz bin yazalım direkt. Garanti olsun arkadaşlar. yedi yüz altmış üç diyor.
yedi yüz altmış üçe bulduk. Onu alalım hemen. yedi yüz altmış üç bin liraya aldık arkadaşlar. Sağ bekimiz de oldu. Gerçekten genellikle Premier Lig'den aldım. Birkaç tane böyle farklı şeylerden var. Diğer sol bekimiz yine Liverpool'dan Robert, Robertson. Ya bu sağ bek çok güzel. Yani Liverpool başarısına taşıyanlardan büyük bir rol oynuyor. O da bu daha ucuz. altı yüz bin üç yüz yirmi ikiye var. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. dört buçuktan fazla coinsimiz kaldı. Stoperleri en son alacağım. Yok, stoperin birini en son alacağım. seksen beşlik stoperimizi alalım. Merak etme, böyle hep seksen beş seksen yedi değil, yükselecek daha. Bu da üç yüz yetmiş bin lira. Laporte arkadaşlar. Bu değil. Lapo yazalım hemen. Laporte evet, üç yüz altmış beşe direkt ilk gördüğünüzü alalım. Evet, dört buçuk milyon coinsimiz kaldı. Şimdi orta saha hattına geçeceğim. Yani sol kanata geçeceğim ilk önce arkadaşlar. seksen yedilik gerçekten benim çok sevdiğim bir, hatta buraya yazayım. Griezmann arkadaşlar. Hemen şunu sol kanat yaptık. Haftanın takımı oyuncusu arkadaşlar. Fiyatına bakayım bir. dört yüz yirmi bin liraymış. dört yüz yirmi bin lira hemen yazdık. Sol kanat oyuncumuzu da transfer edeceğiz. Aa, yine mi pahalandı ya? dört yüz kırk bin yazalım. Allah, yanlış mı yazıyoruz? Şunu sileyim ben. Ha. Ben diyorum niye yanlış oldu? dört yüz on üç bin, evet arkadaşlar. Temel oyuncuyu seçmişim. Sol kanatımızı aldık. Şimdi M D O alacağız arkadaşlar. Bu başka bir şeyden. Ee, bir tane M D O alacağım. Bu ne kadarmış, bir dakika bunu yazayım. üç yüz yetmiş beş bin. seksen yedilik gerçekten güzel bir genç. Bir Casemiro'yu alacağız arkadaşlar. Ay, bu ne? Casemiro'yu alalım hemen. üç yüz altmış bine var. Fazla coins harcamak istemiyorum çünkü beceri geliştiricileri farklı olabilir bazıları. Onları yapacağım. Bunu yaptık. Sonra sol kanatı hallettik. Ee, sağ e, şeyi alacağız. Mahrez'i alacak. Mahrez miydi? O neyse, buradan Aguero'yu alacağız şimdi hemen. Forvet'imizi alalım. Santrafor. O da üç yüz yetmiş bin liraymış. Evet. Dur. Bir şey mi yanlış yazdık? seksen yedi. Temel oyuncu. üç yüz doksan bin yazalım. üç. Allah Allah. Bir şey yanlış yazıyoruz yine. Santrafor.
dört yüz bin yazalım. Fiyat koymayalım. Bir öyle aratalım arkadaşlar. Çık. Ha, Agüero, evet. Hemen A'yı yazdık. dört yüz elli bin coins yazalım. dört yüz üç bin coins hemen aldık arkadaşlar onu da. Şimdi takımı yerleştireyim hemen. Geldi. Neuer'i yerleştirdik. Sağ bek Alexander Arnold'u da yerleştirdik. doksan rating olduk. Sol bek Robertson doksan bir oldu. Çok güzel. Stoperleri yerleştirelim buraya. Laporte'u yerleştirdik. Çok güzel oldu. Yavaş yavaş. Beckham kalacak arkadaşlar. Şuraya koyun Beckham'ı. Şuradan buraya kimi almıştık ki? Ha, M D O almıştık. Hemen işaretleyelim. Evet, bunu da yerleştirdik arkadaşlar. Casemiro. Ona bağlantı yok. Şuraya Griezmann'ı hemen koyalım. doksana düştük. Büyük, beceri geliştirici yok büyük ihtimalle. Güzel, orada güzel bir bağ kurdu. Keşke şurayla da kursaydı. Tamam. Şuraya transfer yapacağız. Sağ kanat ve forvete transfer yapacağız arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. üç yüz yirmi bin coins. Sağ kanat. Sıfırla. seksen altı yedi büyük bir ihtimalle. Sağ kanatı seçtik. Ay, yanlış yaptık. Fiyat. Ha dur, yanlış yaptık ya. Hemen oyuncuyu çıkart. Bu da haftanın takımından olacak. Di Maria değil, Mahrez olacak arkadaşlar. O da Manchester City'de gerçekten çok güzel oynuyor. Tabii Storming'de biraz şey olsa da çıkıyor. Biraz sesim kısık arkadaşlar. Sesim gelmiyor olabilir gerçekten, bilmiyorum. Ee, baya bir aradan sonra YouTube'a başlayınca böyle her gün her gün konuşa konuşa biraz sesim yok. Özür dilerim şimdiden size. Kusura bakmayın. Mahrez'i de aldık arkadaşlar. Ona yerleştireyim. Nerede? Stoper ismine çok güzel bir isim gelecek. Onu en son alacağım. Sağ kanatı hemen yerleştirelim. Agüero yerleştirmeyi unutmuşuz. Agüero'yu da yerleştirdik. doksan bir rating olduk. Daha şeylerini falan basmadık arkadaşlar. yüz altı tane beceri geçti. Stoper'e çok manyak bir isim alıyoruz. Onu da Van Dijk arkadaşlar. Evet, Van Dijk biraz da onun için bekledim. Yani Ronaldo, Messi alabilirdim. Ee, biraz daha böyle fiyatları yüksek olan oyuncuları çıkartıp Ronaldo, Messi de alabilirdim ama Ee, yani böyle hepsi eşit olsun isterim. Biri büyük, biri küçük olsun istemedim. Biri güçlü. seksen sekiz rating arkadaşlar. bir nokta sekiz yüz bin coins yazmışım ama iki milyon bir nokta dokuz yüz bin aratayım, çıkacak mı? Çıktı bu. Ha, stoper ben heyecanlandım yani ne güzel diye. Stoperi seçtim. Allah'ım ya. Evet, çıktı arkadaşlar. bir milyon sekiz yüz on altı bin coins. Virgil van Dijk aldık. Çok güzel oldu. bir milyonumuz kaldı. Bu videodan sonra coins kasma taktiği gelecek arkadaşlar. Şu anda bir milyon coins'im var. Büyük ihtimalle beş yüz bine falan düşecek beceri geliştiricileriyle. E, çok güzel bir coins kasma taktiğim var. Onu sizlerle anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Şu anda hayalimdeki kadroyu kurdum gerçekten. Şimdi beceri geliştirici ve avantajları da basacağım. Buradan hemen bastım. Robertson ve Alexander Arnold'a. altı oldular. Çok güzel. üçe basalım, kimler varmış? Van Dijk ve Laporte çok güzel. iki iki, ikili ikili olunca daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha az coin harcıyoruz. Bu da artı altı oldu. August'tan bir tane daha mı var? Çok güzel. Artı yedi oldu. Mükemmel oldu bu. Evet. Yavaş yavaş gelişiyor kadromuz yani. Mahrez'de Griezmann. Mahrez'i değiştireceğim büyük ihtimalle. Ee, biraz Mahrez'i seviyorum ama Salah alacaktım arkadaşlar. Paramız tam yetmedi. Belki e, biraz daha gelişince alırız. Daha fazla coins kasma taktiğinde coins kasarak. Gerçekten çok güzel bir taktik. Yani ben az daha dün yapıyordum yani. Seviyede atladık. Bunu da aldık. Hemen alalım. Bir şey var. İlkten dayanıklılık puanı. Puanı. Kaleciyi geliştirelim. O bu bayağı varmış. Bu altı olur bence. Kaç gen olacağız? Bence doksan iki idik. doksan dört oluruz diye. Daha şeylere basmadım arkadaş. Kalıcı oyunculara şey basacağım ben. Derece basacağım. O yedi oldu. Çok güzel oldu bu da. Derece basınca da doksan beş doksan altıyı göreceğiz. Eski rating. Uzun pas hiç yok. Of. doksan beş bile olabiliriz. Avantajlı evet. doksan beş rahat olacağız bence arkadaşlar. E, niye e, temel oyuncu aldınız derseniz yani seksen beş artı paket verdiği için yani neredeyse beleşe. Oyuncu fiyatları ucuzladı. Diğerlerinin ucuz ama ben yani sevdiğim ilk on biri kurmak için diğer kartları gerçekten çok pahalı. Ve daha çıkmadı bazılarınki. altı oldu. yedi olacak mı? yedi de oldu. Çok güzel.
Coins'imiz demiştim beş yüz binin altına düşer diye tahminen. Kadroda sadece düşük olarak bir Haaland var arkadaşlar. Onu da geliştireceğim. doksan altı mı olduk? O doksan dört olmuşuz. Avantajlara girelim. Bonusken basabiliyoruz büyük ihtimalle. Evet. Bonus genimizde bastık arkadaşlar. Artı iki tane basmıştım ben zaten. Evet, doksan beşe şeye basabiliyor muyuz? Evet. Kimya geliştirici mi? Max kimya. Kimya geliştiriciye basayım. Çok güzel. Artı iki daha kimya geliştiricisi verdi. İlk on bire döndük arkadaşlar. Evet. yüz on altı doksan beş kim, gen yüz on altı kimya oldu. Gerçekten çok güzel bir şey. En yüksek gen yapalım bakalım kaç olacak tahmin ettim. doksan altı gen oldu. Ne yaptı? Stoper hattı aynı. Forvet hattında şu ikisini değiştirdi arkadaşlar. Ee, burada Casemiro vardı. Aslında böyle de yapabilir miyiz ama Griezmann'ı gerçekten koyacağım ben. Niye düşüyor ki ben onu anlamadım. İkisi de sol kanat. Ha, ben de diyorum. Şeye basmadık arkadaşlar. Çalıştır diyelim. Niye yok? Derece transferi. Dereceye basmadık onun için arkadaşlar. Haaland biraz düşük görüyorsunuz. Onu şimdi geliştirmeyeceğim. doksan, e, pardon doksan diyorum. seksen yedi seksen dokuz yapacağım arkadaşlar. Beceri geliştiricisi geldi. Ha, geç bunu. Oraya Casemiro gelecek. Olmazsa Casemiro'yu satıp da başka bir şey de gelebilir ama coins kasmamız lazım ilk önce arkadaşlar. Yarın veya bir sonraki gün coins kasma şeysi gelecek. Taktiği gerçekten doksan beş gen olduk. Mis gibi hayalimdeki kadroyu kurdum. Birkaç eksik olsa da coinsimiz yet, yet, en azından yetti arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten mükemmel bir like bekliyorum. Mükemmel bir görüntülenme bekliyorum. Çünkü Van Dijk aldık arkadaşlar. Çok mükemmel oldu yani. Like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sesim kısık, onun için de çok özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.